Merhaba arkadaşlar, yeni bir Tarot'un Bilgeliğinde yine sizlerle beraberiz. Bugün Almanya'dan bize danışan Hakan Bey'in sorusunu cevaplayacağız. Hakan Bey genel bir açılım istemiş bizim için. Burada belki kısa olabilir, Reels'tan paylaştığımızda YouTube'dan Tarot'un Bilgeliği adlı kanalımızdan bizi takip edebilir kendisi. Hakan Bey'in mevcut durumda çok sorumluluğunun olduğunu ama bu sorumluluğun kendinden değil, yakın çevresi, ailesi, kardeşleri vesaire bundan kaynaklandığını, bu süreçten çok yorulduğunu, zaman zaman yapmak istemese bile zorunlu kaldığı için yapmak zorunda kaldığı bir takım durumların olduğunu ve bunu dengeye oturtmakta zorlandığını, mesela kendi özel hayatını etkileyebilir, kendine zaman ayıramayabilir. Çok fazla sorumluluk üstlendiğini görüyoruz ve bu da normal hayatını, iş hayatını, evlilik hayatını vesaire durağan bir şekilde ilerletmesine sebep oluyor. Yani kafasında bir takım şeyleri oturtması lazım ki ondan sonra yoluna bakabilsin gibi. Fakat gelirleri ve gündelik hayatında gayet güzel başarılar elde edecek. Sağlığı yerinde görünüyor. Evren onu destekliyor. Parasal konularda ve sağlık konularında gayet güzel bir sürece doğru gözüküyor. Hakan Bey'in hobi olarak başladığı bir şeyden çok para kazanma, adını duyurma, ünlenme, başarı elde etme gibi bir takım fırsatlar geçebilir eline. Bunları iyi değerlendirmesi gerekir. Fakat kardeşleri evinde bir sıkıntı var. Hakan Bey'in kardeşleri de problem yaşıyor, sıkıntıları var. Yetememek, ev, aile, yuva konularıyla ilgili ciddi problem var. Anneyle anlaşamamak, uzlaşamamak, orta noktayı bulamamak gibi bir takım problemleri var gibi gözüküyor. Konuşulmamış mevzular var. Her şeyin konuşulup ortaya dökülüp net bir şekilde karar verilmesi gerekiyor. Konuşulmayan şeylerin olduğu gözüküyor. Hakan Bey, içinizi net dökmelisiniz ki sonuç çözüme ulaşabilsin. Bir takım fikir çatışmaları var etrafınızda. Bunları anlaşabilmeniz lazım. Bu tabii kariyeriniz, paranız, inancınız, kendi inandığınız yolda ilerlediğiniz konularla alakalı. 4-5 kişilik bir grup içerisinde fikir çatışmalarınız, fikir ayrılıklarınız var. Burada en az bir kişi yanınıza çekebilmeniz, aynı fikirde olabilmeniz, ortak noktayı bulabilmeniz lazım ki konunun önü açılsın ve siz kariyeriniz konusunda ilerleyebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili bir konuda sağlam temeller atıp ilerlemek, yani bir karar koymuşsunuz zaten bugüne kadar da belli bir mücadele vermişsiniz. O mücadelenin devamını getirmek için hırslısınız aynı zamanda, hırslı bir şekilde ilerlemek, mantığınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. Evet, ilerleyeceksiniz hırslı bir şekilde. Kurduğunuz düzeni düzgün bir şekilde ilerletebilmek için sağlam tahta, sağlam temellere oturtmak için uğraşmışsınız. Öyle de gözüküyor zaten. İlerleme potansiyeliniz var, savaşacak gücünüz var. Fakat arkadaşlar, sosyal çevre, buralardan da çok fazla sorumluluğunuz var.
Gereğinden fazla sorumluluklar sizi biraz yoruyor olabilir iş ve sosyal hayatınızla ilgili. Bu sıkıntılar, iş ve sosyal hayatınızla ilgili konular bir tamlamaya doğru gidiyor. Ama mutlu bir tamlamaya doğru gidiyor. Yani bir sistem kurup onu oturtmak, farklı bir iş kurabilirsiniz, farklı bir düzen kurabilirsiniz. Hobileriniz olarak başladığınız bir işten iyi gelir elde edebilir. Sadece ona yönelebilirsiniz. Ya da bunda bir başarıya, kendinizi duyurmaya, ses getirmeye, daha fazla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ev, aile, yuva konularda huzurlu, mutlu, saadetli, gayet güzel bir ev yaşantınız olduğu gözüküyor. Dediğim gibi kardeşler, anne, kişilik yetememek gibi konularda bir takım sıkıntılarınız var. Başka diğer her şey de gayet iyi gözüküyor. Bütün güzellikler sizinle olsun. Almanya'ya sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. YouTube'dan da devamını izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.